Reklamların ardından programımızın ikinci bölümü başladı. Kent ve Ekonomi, Manisa Televizyonu ekranındasınız. Canlı yayınımızda konuğumuz girişimci sigortacı Nevin Uçak'la sohbetimizde devam ediyor. Nevin Hanım, şimdi bir potansiyel dedik Türkiye için. yüzde altı buçukluk bir oran elbette ki çok geliştirilebilir, çok genişletilebilir ve ciddi anlamda karlılık vaat eden bir sektör ve pazar anlamına da geliyor. Hal böyle olunca girişimci Avrupa ve dünya bunu kaçırır mı? Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere farklı kıtalardan, ülkelerden Türkiye'ye dönük çok ciddi bir ilgi oluşmaya başladığını gördük. Son zamanlarda bir baktık ki o bizim büyük, hani köklü firmalarımızın birçoğunun yabancı ortağı var ya da bazıları tamamen satın alınmış. Bir yabancı sigorta ağırlığı oluşmaya başlamış sektörümüzde. Ben böyle gözlemliyorum. Hatam varsa mutlaka düzeltirsiniz ama e, bu tabii iyi bir şey gibi görülebilir yabancı yatırım açısından ama bir de kendi yerli firmalarımızın rekabet edebilmesi, e, gelişebilmesi, onların da güçlü bir şekilde ayakta kalabilmesi için de bence bir uyarıdır. Yani iki ucu keskin bıçak gibi görüyorum. Siz ne dersiniz?
Yani şöyle tabii ki şu anda baktığınız zaman neredeyse firmaların yüzde doksanı yabancı ortaklığı. Yani bunun işte Belçika, Fransa, Almanya, Japonya, e, inanılmaz pek çok ayağı var.
Hmm. Tabii. Amerika pek çok ayağı var.
Ha şu dönemde gerçekten belki e, yabancı yatırımcıya evet ihtiyacımız vardı. Dediğim gibi çünkü havuz küçük. Bu kadar havuz bir küçükle e, küçük bir havuzda kendi kendinize zaten baş edemezsiniz. Artı sigorta şöyle bir şey, yani biz burada bir sigorta poliçesi kesiyoruz ama e, hatta hep insanların e, dediği bir şey vardır ya, ya büyük bir deprem olursa, büyük bir felaket olursa zaten şirket de batacak, nereden para ödeyecek? Ama olay öyle değil. Bu bütün riskler yurt dışı reasörlerinden satın alınıyor. Bunlar yani buradaki bizim e, sigortaladığımız bir ürün yurt dışına da tekrar ikinci bir sigorta oluyor. Yani sigortanın sigortası oluyor.
He, evet.
Zaten bir ayağımız yurt dışına bağlı.
Hmm.
Ee, Türkiye'deki bizim bu sattığımız deprem teminatı dahi paket şeklinde yurt dışından alınıyor. Ee, o yüzden hani öyle tamamen e, kopmamız, bağımsız olması mümkün değil.
Bağımsız olmak zaten ütopik. Evet.
Ee, ki e, sigortacılık kanunu bile kopyalanmış bir şekilde onu kullanıyoruz. Ha bizim tamamen yerli haline gelmemiz için tabii ki çok e, tabana yayılması gerekiyor.
Peki sigortacılık kanunu bile birebir kopyalanmış dediğinizde şunu e, sormak isterim açıkçası, şu geliyor aklıma.
Havuzun büyümesi gerekiyor.
Yani o kanunun uygulanabilirliği açısından veyahut da bazı temel özel dinamikleri açısından bizim Türk halkının kültürüne, geleneklerine, hayata bakışına, değer yargılarına, işte gelecek kaygısına, yatırım anlayışına uymayan yerler yok mu?
Ee, yani şöyle söyleyeyim, e, şimdi Türkiye'de tabii bu hizmet verildiği için e, ve buradaki yöneticilerimiz Türk halk ve e, göreneklerini bildikleri için tamamen uyarlanıyor.
Öyle mi?
Türkiye'ye uyarlanıyor.
Bir sorun çıkmıyor yani o işte.
Aynen, e, esnaf işi yapıyoruz <laughs> öyle diyeyim.
Tamam, anladım.
E, o yüzden herhangi bir sorun çıkmıyor. Özellikle iki bin yediden önce aslında bayağı kötü bir durumdaydık.
Hı hı.
Ee, şöyle ki yani camına işte sigortacı yazan, trafik sigortası yapılır yazan, işte bakkal, emlakçı, hani başka başka mesleklerden.
Tabii, tabii. Evet, evet. Yani mesleğin kurumsal bir tanımı yoktu tam olarak.
Aynen öyle, yani yapabiliyordu bu insanlar.
Tabii.
iki bin yediden sonra çıkan kanunla toparlandı.
Bu biraz emlak işinde de böyle oldu biliyorsunuz. Çok benziyor yani.
Evet, orası da toparlandı.
Evet.
İyi oldu tabii ki, yani e, çünkü bütün sektör zarar görüyor. Yani burada şey gibi görünüyor ya, işte zorunlu poliçe, hani D A S K, trafik, bunu kesmekte ne var ki? İşte yapsın, o da yapsın ama şöyle bir şey oluyor. Oradaki kişi yanlış bir bilgi veriyor, yanlış bir poliçe yapıyor. Bu sefer bütün sektörün adı bundan zor, zarar görüyor.
Haklısınız. Tabii.
Ve e, bir dönemde çok da zarar gördü gerçekten ve bunu toparlamak için bizler bunun neferliğine soyunduk. Yani e, o kadar çok e, dikkat ederek, o kadar çok anlatarak, işte böyle sizler davet ediyorsunuz, gelip kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz.
Estağfurullah, her zaman.
Yani sigortacılık aslında şu anda çok güzel bir noktaya geldi.
Hmm.
E, artık işte fiziksel şartlarınız uyması gerekiyor, eğitiminiz uyması gerekiyor, bunun belli bir yıl tecrübe gerekiyor.
Eğitim konusu nasıl? Yani sigortacılığa ilk başlayan genç kardeşlerimiz istihdam edilmeye başladıklarında herhangi bir firmada, yine Türk firması olabilir, yabancı ortaklı bir firma olabilir veya tamamen yabancı bir firma olur.
Hı hı.
Ee, nasıl bir eğitim sürecinden geçiyorlar?
Bankacılık ve sigortacılık okumaları gerekiyor veyahut da işletme mezunu olmaları gerekiyor.
Öyle mi? Evet.
Ee,
Veyahut da acaba özel eğitimler var mı bu konuda?
e, Ticaret Odası'nın ayrıca SEGEM denen bizim e, bir eğitim sistemimiz var.
Yani, heh, evet. Evet. Doğru.
E, buradan bir kurs alıp oradaki sınavı da e, katılıp kazanıp teknik belge alması gerekiyor.
Yani hiç sözünü ettiğiniz, sözünü ettiğiniz bölümlerden hiç mezun olmamış olsalar bile sadece o eğitimle yapabiliyorlar mı bu işi, yoksa ikisini birlikte mi?
Teknik personel belgesi. Artık en az iki yıllık veyahut da dört yıllık bir okul mezun olması gerekiyor.
Heh, olması lazım. Tamam.
Artı ticaret odasının eğitimlerine katılıp o tamamlı e, teknik personel belgesini alması gerekiyor.
Tamam. İş bayağı ciddileşmiş. Çok güzel.
Aynen. Bu SEGEM belgesiyle ismi sigorta şirketine kayıt oluyor ve ancak o şekilde kullanıcı kodu açılıp da poliçe kesebiliyor.
Anladım. Ha, çok güzel. Evet.
Yani gerçekten e, güzel toparlandı, belli bir disiplin altına alındı.
Belli bir disiplin altına alınmış.
Ee, öyle olunca da e, tabii ki daha doğru işler yapılmaya başladı.
Yürüyor. Hı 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 hı.
E, ve insanların da güveni arttı tabii ki buna bağlı olarak.
Kuşkusuz, evet kuşkusuz. Şimdi sizin bir tarafınızın da aslında psikolog olması gerektiğini düşünürüm ben. E, çünkü sıcak yatış yap, sıcak satış yapıyorsunuz, insanlarla çok yüz yüzesiniz, birebir e, muhatabınız, malzemeniz insan.
<laughs> Evet.
E, bazen ona e, aslında bir senaryoyu çizmek zorundasınız, öyle değil mi? Sonuçta olan değil, olması muhtemel bir olayı anlatıyorsunuz.
Ve kötü senaryoda çizmeden de bunu yapmaya çalışıyoruz.
Bunu yaparken de evet, enerjisini aşağı çekmeden.
Çünkü sonuçta bizim amacımız aynen insanların enerjisini aşağı çekmek, işte onu korkutmak değil aslında. Ee, ve buna yönelik de çok güzel çalışmalarımız var bizim. Yani şimdi hep şey vardır ya, mesela birisine işte sağlık sigortasını anlatırsınız, der ki ya ben hiç doktora gitmiyorum, şimdi bu parayı boşu boşuna niye vereyim ben?
Hı hı hı.
Öyle hissetmesin diye biz onun içine işte diş taşı temizliği, yok check-up paketi, yok işte hediyeler, evet e, ve olum, aynen olumsuz senaryolar anlatmak yerine işte kanser olursan şöyle olur, şu olursa böyle olur, sevmiyoruz olumsuz senaryoları.
Ufak tefek şeyler de katıyorsunuz yani. Evet. Daha cazip kılabilecek.
Yani bu ürünlerimizin bizim o tür olumsuz hastalıklarla da bağdaştırılmasını istemiyoruz. Yani kimsenin başına da gelmesini istemiyoruz. Ha, tedbir almamız gerekiyor, evet. Bunu pozitif şeylerle anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı hı.
Dediğiniz gibi şeyiz böyle.
Bir tarafınızın mutlaka insan psikolojisinden iyi anlayan, e, onların hassasiyetlerini bilen, e, evet onları dinlemeyi de e, çok özümsemiş kişilerden seçilmiş olması gerekiyor.
<laughs> Evet. Çok iyi dinlememiz gerekiyor bizim.
Benim e, bugünlerde değil, özellikle vurgulayayım, bundan on on beş yıl öncesinde daha çok e, sizin sektörünüzden arkadaşlarımızla iletişim oluyordu. Gerek meslek itibariyle zaman zaman da işte satış e, aracılığıyla beni aradıklarında gözlemlediğim bir şey vardı. Hep <laughs> kafamda onlara ilişkin öyle bir izlenim oluşmuştu. Gerek telefonla konuştuğumuzda veyahut da yüz yüze olduklarında çok hızlı konuşuyorlardı. Çok hızlı anlatıyorlardı. <laughs> Sanki bir yerden okuyormuş intiba yaratılıyordu ve açıkçası hiç ilgimi çekmiyordu öyle olunca. Ee, onun için siz biraz işin aslında o sunum tarafını, satış demiyorum, o işin ticari boyutu elbette herkes hak ettiğini alacak.
Evet.
Kuşkusuz bu bir emektir, her emeğin karşılığı vardır ama ben şimdi ticaretten biraz daha ayırarak işin karşı tarafı ikna etmek, e, yapılan e, hizmeti sunmak, bir senaryo üzerinden de üstelik bunu somutlaştırıp ayağı yere değdirebilmek öyle kolay bir iş değil.
Değil.
Yani hayal satmıyorsunuz sonuçta ama e, olmamış da bir olayı anlatmaya gayret ediyorsunuz. Tedbir alın, bakın geç olmadan bunu yapın diye. E, biraz da bu işin ikna edici kısmında böyle mutlaka başınıza ilginç olaylar ya da anekdotlar da gelmiştir. E, farklı veya komik olaylar da yaşamış olabilirsiniz. Oradaki gözlemlerinizi de paylaşmanızı rica edeceğim. Hazır sizi bulmuşken onu sorayım.
Ya tabii ki şimdi çok e, ilginç şeyler yaşayabiliyoruz. E, bazen işte çok böyle hani e, hazırdır o anda kişi, böyle bir yer bir şeyden duymuştur. Hemen o anda e, siz de söze girince e, poliçeyi hemen yaptırır. E, şöyle bir, hatta videolarını da çok paylaştım.
E, çok da gülüştük, Allah'tan güzellikle bitti sonra. Üç gün sonra apandisiti patladı mesela kişinin.
Allah Allah. Enerji tövbe yarabbim.
Ya dedi siz ne yaptınız? Bana poliçe yaptınız, üç gün sonra apandisitim patladı. Ama tabii ki bunun poliçe yapmasıyla ilgisi yok. Yani e, varmış demek ki vücutta böyle bir yani <laughs> e, en azından hiçbir şey ödemeden e, tedavisi e, oldu.
Yani ya apandisit patlayacak diye poliçe patlayacak. İkisinden biri. <laughs> Geçmiş olsun o kardeşimize diyelim şimdiden.
E, ha tabii en çok karşılaştığımız şey işte e, ben yarın ameliyat olacağım, poliçe almak istiyorum.
Evet. Yetişir mi? Evet.
O tabii öyle bir mucize yok e, maalesef ki. E, birçok şey e, sağlık konusunda diyorum ya, yani en zorlan, çok zorlandığımız şey bu öncesi ve sonrası olayını anlatmak.
Anladım. Evet.
Yani bu konuda e, biz nedense anlamak istemiyoruz. Yani önceki hastalıkları neden ödemiyor bugün yaptığım poliçe? Çok zorlanıyoruz bu konuda.
Ama bunun, bunun tabii ki sizinle hiçbir alakasının olmadığını, bunun Türkiye'deki yasal yapının bir düzenlemesi olduğunu.
E, ve tabii tabii Türkiye'de değil dünyada bu böyle.
Dünyada da hatta öyle mi?
Sigorta bu böyle bir şey.
Hı. Hı.
Sigorta ileride oluşacak olan riskleri karşılar, geçmişi karşılamaz.
Mantığı bu yani. İşin mantığı bu. Anladım.
Ha biz şimdi mesela
Hayır geçmiştir ama sonuçta e, herhalde insanların da birazcık üzerinde durduğu şey bu olsa gerek. Geçmiştir ama hali hazırda devam ediyordur, kronik bir rahatsızlıktır diye herhalde kafada bir şey oluşuyor.
işte onu ticari olarak da düşündüğünüz zaman düşünebiliyor musunuz? Yani herkes hastalandıktan sonra gitsin bin, bin liraya bir poliçe yaptırsın ve bu bin lira onun bütün özel sağlık masraflarını harcasın.
Hayır, öyle, öyle değil ama şimdi siz zaten poliçe yaptırmışsınızdır, geleceğe dönük bir beklentiniz vardır ama hani yirmi yıl önceden gelen bir kronik rahatsızlığınız vardır ve nüksetmiştir.
Böyle mümkün değil. <laughs>
Bilemezsiniz ki bunu.
Şöyle bilmiyorsanız problem yok zaten.
Evet, değil, değil mi? O zaman yok yani.
Tabii tabii, hayır hayır onda problem yok.
Heh, tamam, okey. Yani başınıza gelebilir bilmediğiniz bir etkisi çıkabilir.
Ha, şöyle bir şey var, yani bazı hastalıklar vardır ki aynen aynen siz hiç bilmezsiniz.
Uyuyordur bazı hastalıklar. Sinsidir. Evet, evet.
Ee, bu seneler sonra, yirmi sene sonra, kırk sene sonra çıkar, siz bunu bilemezsiniz. Onlarda sıkıntı yok.
O zaman sigorta kapsamının dışında kalmıyor değil mi?
Tabii tabii bizim olayımız şu, bilerek yani hastalandık, doktora gittik, teşhisimiz kondu, biz ondan sonra bir poliçe almak istedik ve bunun ödemesi.
Tamam. O fırsatçılığa giriyor zaten, takdir edersiniz ki.
<laughs>
O doğru da bir e, etik bir davranış da değil zaten.
Biz o, biz o konuda zorluk çekiyoruz.
Karşılaşmışsınızdır mutlaka.
Aynen en çok e, sorun yaşanan durum bu. Ve bizim burada bütün meslektaşlarımıza bu konuyu doğru anlatmak e, çok önemli.
Hı hı.
Yani hepimizin bunu çok iyi anlatması gerekiyor. Çünkü bunu anlatmadığımız zaman kişi de bunu bilmeyince ne oluyor? Sigorta ödemedi oluyor adı.
E, Nevin Hanım, biraz bir kültür oluşması lazım bu konuda ülkede.
Halbuki ilgisi yok. Evet, evet, evet.
Kültür oluşması için de bu eğitimin çok temelden verilmesi lazım.
Evet.
Belki de örneğin ilköğretim düzeyinde müfredata eklenebilecek bir sigortacılık dersiyle veyahut da ara ara verecek bir takım eğitimlerle o yaşlarda çocuklar daha küçükken o bilince ve kültüre ulaştırılabilirlerse en azından yıllar geçmiş, işte bir makam mevki sahibi olmuş, Karşısına işini gayet güzel, e, e, layıkıyla yapan bir sigortacı arkadaşımız geldiğinde o ne diye bakmaz yüzüne yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Sigorta. Aynen.
Nedir, nedir o diye bakmaz değil mi?
Evet, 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 evet. Çok iyi olur. Yani bunun kesinlikle ilkokuldan itibaren, gerekirse anaokulundan itibaren. Çünkü sigorta o kadar önemli bir şey ki aslında. Yani bizim hayat standardımızı koruyacak olan bir şey. Çünkü bir büyük olay, bir yangın, işte bir deprem, ciddi bir hastalık bizim bütün hayat standardımızı değiştirebilir. Bir takım mal varlıklarımızı bile satmak zorunda kalabiliriz. Bizim ekonomimizi ayakta tutacak olan şey e, sigorta sonuçta. E, ve o yeterli önemin verilmesi lazım, o eğitimin de verilmesi lazım ki bizler de işte
O bir kültüre dönüşebilsin. Biz de daha rahat e, kendimizi ifade edelim, daha doğru ifade edelim değil mi?
aynen e, çünkü biz sa e, keşke sadece ürün anlatabilsek.
Evet.
Hani sözleşmede yazan işte e, kapsam içi, kapsam dışı nasıl kullanılacak, keşke sadece bunu anlatabilsek.
Doğru.
Biz bir de her seferinde sigortanın ne olduğunu da anlatmak durumunda kalıyoruz.
Ne olduğunu anlatıyor. Evet.
O zaman işimiz biraz kolaylaşır.
Bana anlatırken zorlanmamışsınızdır inşallah.
<laughs> Yok, zorlanmadım.
Peki, teşekkür ediyorum geldiğiniz için o zaman.
<laughs>
Belli ki siz de işinizde çok e, nitelikli, deneyimli ve işinizde iyi yapan bir kişisiniz ki bu kadar güzel de ifade etmeye başardınız. Biz gayet iyi anladık. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için, e, bu yoğunluk içerisinde de bize vakit ayırdığınız için kolaylıklar ve başarılarınızın devamını diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, böylelikle bugünkü kent ve ekonomiyi de noktalamanın zamanı geldi. Farklı bir sektörü, sigortacılık sektörünü e, elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Pandemi döneminde, deprem sonrasında mücbir sebepler ortaya çıktığında, olağanüstü hallerde sektörün kendi dinamikleri içerisinde ne tip değişiklikler gösteriyor ve e, poliçe sahiplerine, adaylarına neler vaat ediyor, onları konuştuk. Girişimci sigortacı Nevin Uçak hanımefendi ile biraz da girişimci sigortacılığın ne olduğunu da ön, e, öğrenmiş, anlamış olduk. Yine bir başka kent ve ekonomi programında ayrı bir gündemi kendi alanında uzman, yetkin, deneyimli bir isimle ekranınıza taşıyabilmeyi ümit ediyoruz. Lütfeder siz de bizlere eşlik ederseniz. Sağlıkla kalın efendim.